Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. yirmi üçüncü sözün dördüncü noktasından devam edeceğiz sevgili dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. Dördüncü nokta. İman insanı insan eder. Belki insanı sultan eder. Öyleyse insanın vazife-i asliyesi iman ve duadır. İnsanın vazife-i asliyesi, asıl vazifesi iman ve duadır. Evet. Küfür insanı gayet aciz bir canavar hayvan eder. Yani insan olmak, iman insanı insan eder dedi ya, e, imanla insan olmak e, mümkün oluyor. Yani beşer mertebesinden insan, Hazreti insan mertebesine insan imanla ulaşabiliyor. Bu dünyada insan olmak herkesin birinci maksadı olmalı. Ne, ne olmak istiyorsun diye çocuklara sorarlar ya, insan olmak istiyorum. İnsan olmak. Tek bir yarış vardır. İnsan olma yarışı. Daha iyi insan olma yarışı. Yani din bunun için gelmiştir. Din de bizi insan yapmak için gelmiştir. İslamiyet insaniyettir. İslamiyet insaniyeti kübradır. Yani yüksek insanlık seviyesine insanı ulaştırmak için gelmiştir. Siyahla yazılmış böyle bir vecizeyle giriş yapıyor. E, duayı da katıyor sonra. Asıl vazifemiz iman ve duadır diyor. Yani e, iman etmekle e, işte duanın ilişkisi ne? İleride gelecek inşallah. Evet, tekrar baştan başlıyorum. Dördüncü nokta. İman insanı insan eder, belki insanı sultan eder. Öyleyse insanın vazifeyi asliyesi iman ve duadır. Küfür insanı gayet aciz bir canavar hayvan eder. Şu meselenin binler delillerinden yalnız hayvan ve insanın dünyaya gelmelerindeki farkları o meseleye vazıh bir delildir.
Ve bir bürhanı katidir. Evet, insaniyet iman ile insaniyet olduğunu, insan ile hayvanın dünyaya gelişindeki farkları gösterir. Çünkü hayvan dünyaya geldiği vakit, ister annesinden doğsun, ister işte yumurtadan çıkarılsın, bir hayvan e, yavrusu dünyaya geldiği vakit adeta başka bir alemde tekemmül etmiş gibi istidadına göre mükemmel olarak gelir. Yani gönderilir. Yani eğitimini almış, ne yapacağını biliyor. Değil mi? Öyle tek başlarına e, mesela doğarken bile şeye ihtiyacı yok yani. Biz insanlar hastanede doğuyor, işte e, jinekolog mu diyorlar, e, kadın doğum uzmanları veya köylerde ebeler vesaire yardım ediyorlar, çocuğu tutuyorlar, sarıyorlar filan. Ama öyle diğer e, canlılar değil mi böyle annelerinden doğuyorlar yani fıtri olarak ne e, doğum uzmanları var, ne ebeler var başlarında. Öyle e, hem de yapacağı işi sonraki gelişmelerde kendine düşeni e, öğrenmiş olarak, eğitimini almış olarak doğuyor. Evet, hayvan dünyaya geldiği vakit adeta başka bir alemde tekemmül etmiş gibi istidadına göre mükemmel olarak gelir. Gelir, yani gönderilir. Kendi gelmez tabii. Gelir yani gönderilir. Ya iki saatte, ya iki günde veya iki ayda bütün şerait-i hayatiyesini ve kainatla olan münasebetini ve kavanini hayatını, hayat kanunlarını ve meleke-i ameliyeyi yirmi günde serçe ve arı gibi bir hayvan tahsil eder. Bir düşüklük oldu fark ettim ama döneceğim tekrar. Evet. E, mükemmel olarak gelir yani gönderilir ya iki saatte ya iki günde veya iki ayda bütün şerait-i hayatiyesini ve kainatla olan münasebetini ve kavanini hayatını, hayat kanunlarını öğrenir. Meleke sahibi olur.
İnsanın yirmi senede kazandığı iktidarı hayatiyeyi ve meleke-i ameliyeyi yirmi günde serçe ve arı gibi bir hayvan tahsil eder. Yani ona ilham olunur. Evet, yani ne yapacağını, fonksiyonlarını nasıl yerine getireceğini bilerek, o eğitimi almış olarak dünyaya gönderiliyor. Değil mi? Mesela arı örneğini verdi. Havada iz bırakmadan, değil mi? Kilometrelerce uçuyor. Sonra işte yüzlerce kovan arasından kendi kovanını buluyor. Değil mi? Kendi mesela bizim küçük çocuklar bırakmıyoruz zaten. dört beş yaşına kadar, altı yaşına kadar sokağa bırakmıyoruz. Yani evi bulamaz, kaybolur diye. Değil mi? O arı yirmi günde böyle e, gidiyor, dolaşıyor. Efendim, kilometrelerce kovanından uzaklaşıyor ve dönüp kovanını bulabiliyor. Havada biz bir iz bırakmadığı halde. <clears throat> Tabii yani ona ilham olunur diyor. İlham olunur. Bunu okul kitaplarında nasıl öğretiyorlar? Diğer canlılar, insanın dışındaki hayvanat içgüdüleriyle hareket eder. Yani bu ilhama, ilahi ilhama içgüdü ismini vermişler. İçgüdü. Çocuklarınız size böyle söylediği zaman biraz üzerlerine gidin yani. Nedir bu içgüdü, nedir deyin. İçgüdü, bak bunu anlamaya çalışalım. İçgüdü. İki birleşik bir kelime, iki kelime. Bir iç, bir de güdü. Güdülemek. Bir dış güdü var. Mesela çoban koyunları güder kullanıyoruz. Koyunları çoban güder. Yani onları sevk eder, değil mi? Islık çalar, taş atar, gayrın tarlasına girdikleri vakit bir şekilde kaval çalar, koyunları güder. Yani idare eder. Çoban dış güdüdür. Peki iç güdü nedir? İçinde bir çoban var yani. İçinden onları güden bir şey. Onları sevk eden içinde ne var ya? İçgüdü dediğin nedir? İşte bu Allah'ın ilhamına, ilhamı ilahiye, sevki ilahiye e, yanlış olarak içgüdü demişler yani. Aslında o sevki ilahidir. O programdır yani. Allah onları yapacakları işe uygun programlamış ve e, ilham, ilhama mazhar kılmış. Evet. <clears throat> Meleke sahibi olur. İnsanın yirmi senede kazandığı iktidarı hayatiye ve meleke ameliyeyi yirmi günde serçe ve arı gibi bir hayvan tahsil eder. Yani ona ilham olunur. Demek hayvanın vazifeyi asliyesi taallümle tekemmül etmek değildir. Zaten öğrenmeye ihtiyacı yok, yani öğrenmiş olarak dünyaya gönderiliyor. Ee, demek ki onun asıl vazifesi öğrenmek, öğrenerek mükemmelleşmek değildir. <clears throat> Peki ee, nedir? Hayvanın vazifeyi asliyesi taallümle tekemmül etmek değildir ve marifet kesbetmekle terakki etmek değildir. Yani öğrenerek yükselmek değil ve aczini göstermekle medet istemek, dua etmek değildir. Belki vazifesi, hayvanın vazifesi istidadına göre taammüldür, amel etmektir. Ubudiyeti fiiliyedir. Fiili ubudiyet. Yani programlandığı şekilde, kendisine ilham edildiği şekilde e, amel etmek. Amel etmek. İşte serçeler, değil mi? E, bülbüller böyle e, ne yapıyorlar? E, yuvalarını yapıyorlar. Biz ömür boyu bir ev zor e, yapabiliyoruz veya alabiliyoruz. Her sene kendine bir yuva yapıyor. Değil mi? Yumurtlaması gereken zamanda yumurtluyor. Yavrularının çıkmasını bekliyor. Sonra onlara kol kanat geriyor. İşte arı bal yapıyor. Değil mi? İpek böceği ipek dokuyor. Daha doğrusu ona dokutuluyor. Bütün bunlar e, ona öğretildiği şekilde, ilham edildiği şekilde e, onun tarafından yapılan ameller. Görevi bu yani. Yoksa e, okula gitmeye, okulda yapacağı işi öğrenmeye, e, örnek almaya, tahsil etmeye ihtiyacı yok. İnsan ise dünyaya geldiğinde her şeyi öğrenmeye muhtaç ve hayat kanunlarına cahil. Hatta yirmi senede tamamen şerait-i hayatı öğrenemiyor. Değil mi? yirmi yaşında çocuk gözüyle bakıyoruz yani. Hayat şartlarını öğrenemiyor.
yirmi senede. Halbuki yirmi günde serçe ve arı gibi bir hayvan bütün hayat şartlarını tahsil etmiş, yani ona ilham edilmişti. yirmi senede insan tamamen şerait-i hayatı öğrenemiyor. Belki ahir ömrüne kadar, ömrünün sonuna kadar da öğrenmeye muhtaç. Hem gayet aciz ve zayıf bir surette dünyaya gönderilip bir iki senede ancak ayağa kalkabiliyor. on beş senede ancak zarar ve menfaatini fark eder. Hayat-ı beşeriyenin muavenetiyle ancak menfaatlerini celp ve zararlardan sakınabilir. Diğer e, çevresindeki insanların da yardımıyla ancak e, menfaatlerini celp eder ve zararlardan sakınabilir. Demek ki insanın vazife-i fıtriyesi taallümle tekemmüldür. Buradan bu sonuç çıkıyor. İnsanın fıtri vazifesi taallümle tekemmüldür. Yani ilim öğrenerek e, öğrendiklerini e, yaşamak, amel etmektir onlarla. Dua ile ubudiyettir. Şimdi taallümle tekemmül dedi, sonra e, ilave etti. Dua ile ubudiyettir. Çünkü e, neden dua ile ubudiyeti ekledi? Şimdi onu açıklayacak. Yani kimin merhametiyle böyle hakimane idare olunuyorum? Kimin keremiyle böyle müşfikane terbiye olunuyorum? Nasıl birisinin lütuflarıyla böyle nazeninane besleniyorum ve idare ediliyor, ediliyorum bilmektir. Çünkü birçok şey ona kendi, yani evet kendi öğrenecek, öğrendiklerini sonra uygulayacak ama bu öğrendikleri ve öğrendiklerine göre yaptığı amellerin dışında birçok şey zaten onun etrafında dönüyor, ona yardım ediyor, onun için planlanmış. Değil mi? Sebzeler, meyveler, ağaçlar elleri olan dallarıyla en güzel, en sanatlı meyveleri ona uzatıyor. İşte güneş ışığı, değil mi? Efendim, doğar doğmaz imdadına gönderilen rızık, süt, tam onun hazmedeceği şekilde. Böyle e, küçüklüğünden itibaren yağmur, rüzgar, ay, güneş, yıldızlar, efendim dağlar, denizler, bitkiler, hayvanlar hepsi onun için var.
Ona yardım edecek, onun hayatının devam edeceği şekilde dizayn edilmiş. Şimdi bunları görünce tamam ben de yapacağım işleri öğren- öğreneceğim, öğrendiklerimle amel edeceğim ama bir de onların dışında şunu düşünmesi lazım. İşte bu duayı netice veren bu düşünce, yani e, kimin merhametiyle böyle hakimane idare olunuyorum? Kimin keremiyle böyle müşfikane terbiye olunuyorum? Nasıl birisinin lütuflarıyla böyle nazeninane besleniyorum ve idare ediliyorum bilmektir. Başta e, öğrenmenin içerisine bu da, bu bilmek zaten iman oluyor. Ve binden ancak birisine eli yetişemediği hacatına dair kadiul hacata, yani bütün ihtiyaçları karşılayan yaratıcıya lisanı acz ve fakr ile yalvarmaktır. Aczini, fakrını bilerek, aczinin fakrının diliyle yalvarmaktır. Ve istemek ve dua etmektir. Yani aczin ve fakrın cenahlarıyla makamı âlâ-i ubudiyete uçmaktır. Acz kanadı, fakr kanadı. Yani güçsüzlüğünü anlayacak, değil mi? Çaresizliğini görecek, ihtiyaçlarını kendi gücüyle karşılayamayacağını bilecek. Dolayısıyla gücü kudreti sonsuz olan, ihtiyaçlarını da giderebilecek olan yaratıcıya yönelecek, ondan isteyeceğini isteyecek. Evet, bu iki kanat, kuş iki kanatla uçtuğu gibi acz ve fakr kanatlarını e, ne yapacak insan? Güçlendirecek, yani aczini ve fakrını keşfedecek, anlayacak ve bu e, onu uçuracak, yani kulluk semasında uçuracak, Allah'a yaklaştıracak. Onun için şu son dönemde bunu biraz daha iyi hissettik. Allah herkese, hissedemeyenlere de hissetme, anlama fırsatı verdi. Ben soruyorum gençlere, en çok söyledikleri şeylerden birisi bu. Yani bu pandemi döneminde e, bütün insanlığın, o süper güçlerin bile işte e, güçlerinin yetmediği, gözle görünmeyen bir mikroba, onun yayılmasına engel olamadıkları Çaresizliklerini gördük diyorlar yani çaresizliklerini, insanlığın çaresizliğini, tıbbın, teknolojinin, bilim adamlarının çaresizliğini gördük. Biz her şeyi yaparız artık yani. Yapamayacağımız bir şey kalmadı, önümüzde bir engel kalmadı diye düşünürken Allah gözde görülmeyen bir virüsle bizi terbiye etti. Çaresizliğimizi bize gösterdi. Aczimizi, fakrımızı anladık. Ona olan ihtiyacımızı anladık. Ve çoğunluk itibariyle, böyle maksatlı da imtihan dünyasındayız. Böyle farklı yorumlayanlar, e, inancı sarsılanlar, Allah'tan uzaklaşanlar var ama çoğunluk itibariyle bu süreç bizi Allah'a yaklaştırdı. Allah'ın büyüklüğünü anlamamıza neden oldu. Ona daha çok dua etmemize, daha çok ibadet etmemize, az ve fakr ile ona sığınmamıza sebep olan bir dönem oldu. Yani bunu duyunca, çoğunlukla bunu e, bu, bunları duyunca oh yani Allah demek ki bize iyilik yapmış ya. Bunu anlıyorum ben çünkü. Bize iyilik yapmış. Yani gençlerin, insanların çoğunun bunu hissedebilmesi var ya, normal hayatın akışı içinde hissetmiyoruz yani öyle diyorlar. Hayatın akışı içerisinde tam çok hayat çok hızlı akarken e, durup düşünmeye vakit yok. Çoğu zaman ibadete de vakit yok diye, vaktimiz yok diye bahane buluyordu. Nefsimiz bahane üretiyordu. Ama şimdi Allah bizi evlerimize hapsetti, değil mi? Ev hapsi, efendim, sokağa çıkma yasağı, herkese e, istediği kadar vakit var. Dolayısıyla e, düşünmeye vakit var. Düşünmeye, hayatı sorgulamaya, değil mi? Manevi değerlerimizi araştırmaya bol bol vaktimiz oldu. Nefsimizin e, vakit yok bahanesiyle e, kaçtığı ibadetlere bol bol vaktimiz oldu. Artık bahanemiz kalmadı. Allah'a döndük, ibadetlerimize döndük. E, devamlı kılama, kılamadığımız e, zamanlara karşılık bu dönemde namazlarımızı düzenli kılmaya başladık diye e, böyle çok e, itiraflar duydum, okudum ve bundan dolayı da Allah'a şükrettim. Cenab-ı Hak demek ki bizim iyiliğimiz için ya. Hani Üstad Bediüzzaman daha önce e, Dünya Hastanesi diye bir program yapmıştık. Hastalar Risalesini okumuştuk. Kendisinden Dua istemeye gelen bazı hastalıklı gençlere ne diyor? Ben size acımıyorum ki diyor, size dua edeyim. Bu hastalık sizin aleyhinize değil bak. Diğer sağlıklı gençler gelip dua istiyorlar mı? İstemiyorlar. Hastalık size aczinizi hissettirdi. Bak geliyorsunuz, dua istiyorsunuz, çare araştırıyorsunuz. Değil mi? Kendiniz dua ediyorsunuz, Allah'tan yardım diliyorsunuz. Demek ki bu hastalık sizin lehinize size verilmiş. Sizin aleyhinize değil. Bu kötü bir şey değil. Kötü nedir, iyi nedir? Mevlana'nın çok basit bir tanımı var. Tanımı severim ve sık sık da yeri geldikçe hatırlatırım. Seni Allah'a yaklaştıran şey iyidir. Allah'tan uzaklaştıran şey kötüdür, o kadar. Değil mi? Yani buna bakalım yani. Ölçümüz bu olsun. Bizi Allah'a mı yaklaştırıyor, Allah'tan mı uzaklaştırıyor? Şimdi Allah'ın ayetleri de öyledir. Yani Kur'an ayetleri bazılarının, değil mi, hidayette olanların hidayetini arttırır. Dalalette olanların dalaletini artırır diyor. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil müminin ve la yezidu zalimine illa hasara. Bak, zalimlerin kaybını, hasaretini, hüsranını artırır diyor. Aynı ayetler müminlere de şifa ve rahmet olur diyor. İşte bu da yani başımıza gelen bir hastalık, böyle e, Covid on dokuz süreci gibi umumi bir musibet, değil mi? Yaşadığımız depremler, seller, ekonomik kayıplar, zararlar, iflaslar, yani her olay, musibat dünyeviye, dünyevi tüm musibetler, tüm musibetler ona bakacağız yani. Bizi Allah'a mı yaklaştırıyor, Allah'tan mı uzaklaştırıyor? Allah'a yaklaştırıyorsa tamam, yani ne kadar kötü gibi görünse de iyidir. Çünkü Allah'a insanın birazcık yaklaşması dünyevi hiçbir kazançla ölçülemeyecek kadar büyük bir manevi kazançtır. Ona bakacağız. Evet, burada da işte bu bunu görmek, aczimizi ve fakrımızı anlamamız gerekiyor. Yani kulluğun yapılması da buna bağlı. İbadetin manası da budur. Dokuzuncu sözde geçti. Kulun aczini ve fakrını görüp Cenab-ı Hakk'ın dergahına iltica etmesidir. Onun önünde secdeye kapanmasıdır. İhtiyacını Allah'a arz etmesidir. İbadet budur ya.
Öteki Allah'a olan ihtiyacını hissetmiyor. Yani acizliğini ve fakirliğini anlamayınca, değil mi? Er-ra'ahu istana, müstani kalıyor. Kendini kendine yeterli zannediyor. O zaman da kaybediyor. O zaman, değil mi? Kendini kendine yeterli zannettiren sağlık, kazanç, efendim, bunlar görünüşte iyi de görünseler